Evet arkadaşlar, köy usulü e, kelle paça. Bakın e, bunu kaynatıyorsunuz. Sonra temizliyorsunuz. Sonra arkadaşlar etini parçalayacaksınız. Buradan etlerini çıkaracaksınız. Kafadan ılıtılmış e, şeyden. Ondan sonra arkadaşlar bunun da çorbasını yapacaksınız. Bunu etleri kavuracaksınız. Diğer suyunu da kullanacaksınız. Şimdi suyunu size göstereyim. Evet arkadaşlar, kelleler önce bu suda bir sefer kaynatılacak. Sonra suyunu dökün arkadaşlar. Bakın bir kez kaynatın. Ondan sonra suyu dökün. Bakın da sonra su kaynıyor burada, görüyorsunuz hala. Bu suyu tutacaksınız arkadaşlar. Çorba bu suyla olacak. Kelle paçanın çorbası. Bu bizim güzinemiz arkadaşlar. Güzine de önce bir sefer kaynatıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar kaynattıktan sonra onu döküyorsunuz. Çünkü o suyu e, kokulu oluyor, pis oluyor. Ondan sonra bir daha dolduruyorsunuz. O suyla, kaynamış suyla arkadaşlar etleri parçalıyorsunuz. Demin gösterdiğim şekilde. Evet arkadaşlar, bakın böyle kelle paçasının tamam etlerini ayırıyorsunuz. Sonra etleri abi kavuruyorsunuz arkadaşlar. Kavurduktan sonra bir ayrı yerde kavuruyorsunuz etleri arkadaşlar. Kemikler aynı yerde durabilir. Dişlerini çıkarın isteğe göre, gözünü de istemeyen çıkarabilir arkadaşlar. Bu şekilde. Sonra sunuma rezerve edip arkadaşlar çorbayı olarak halinde içebilirsiniz. Afiyet olsun arkadaşlar. Size Kastamonu Yemene Köyü'nden selamlar. Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için.